Şekildeki çember A bir, A iki, A üç şeklinde A on sekize kadar on sekiz eş parçaya ayrılıyor. Buna göre A bir, A beş ve A on noktalarının birleştirilmesiyle oluşturulan A bir, A on, A beş açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Öncelikle açımızı bir çizelim. A birden nereye geleceğim? A ona geleceğim. A ondan da nereye gideceğim pekala? A beşe gideceğim. Benden istediği açı neresidir pekala? Şu açı. Bu açı arkadaşlar nedir? Çemberde çevre açıdır. Gördüğü yayın ölçüsünün yarısıdır. Gördüğü yayı bulabilmek için arkadaşlar şu A bir ile A iki arasındaki ölçüyü bulabilmek için üç yüz altmışı on sekize bölüyorum, yirmi derecedir. Bakınız burası yirmi derece, yirmi derece, yirmi derece ve de yirmi derece. Demek ki A bir A beş arası çember yayının ölçüsü seksen derecedir. Çevre açı olduğuna göre yarısına eşit, yani cevabımız kırk dereceye eşittir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.